Mia, ha şaka, ha ha, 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 ha. Hadi Mirza, Mirza. <laughs> Nereye kaçtın? Nereye kaçtın? Hadi gel, gel, gel. Koşa, Mişa, Kita, Mia, Koşa, Mika, Çiça, Mia. Hadi. Hı. Niye attın yastığı? Yavaş. Yavaş. Hı. Hadi geç, geç oraya. Hadi. Koşa, Mişa, Fia, Lia, Koka, Mia, Kaka, Çiça, Kuşa, Mişa, Kika, Via. Niye attın yastıkları aşağıya? Hı? Yavaş. Mirza yapma yapma. Onlar senin kirli çamaşırları. Yapma. Mirza onları dağıtma anneciğim. Onları dağıtma oğlum. Hı.
Anne.
Hı.
Bak.
Baktım.
Bak.
Ne oldu? <laughs> Ayağından mı çıktı? Hoppa. Hani diğerini çıkarmayacağız mı? Diğerini. Mirza. Mirza. Diğerini çıkarmayacağız mı? Kişa, Mişa, Mia, Mia, Çiça, Via, Kiça, Mia, ha şaka, ha ha, ha şaka, ha ha, ha şaka, ha ha. Haydi horona, haydi horona, haydi horona.
Hadi anne.
Ne?
Hadi.
Haydi horona, haydi horona, haydi horona. Yastıkları ne yapacaksın?
Banda anne.
Hı.
Banda.
Lambayı kapattın. Lambayı kapattın.
Vur onu.
Aa, vurma anne. Yapma anneciğim. Mirza koy yastığını annem yatağına. Mirza yastığını yatağına koyar mısın? Koymayacak mısın?
Banda.
Ş, Ş, Ş.
Mirza, hani pandufun nerede? Pandufun.
Bu.
Diğeri?
Bu.
<laughs> Elimde.
Bu.
Evet. Çıkaralım diğerinde. Diğerini de çıkar. Çıkar diğerinde.
Olmuyor.
Alttan çek. Çek.
Olmuyor.
Haydi horona. Haydi horona.
Asla.
Ha şaka ha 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 şaka ha ha. Yavaş. Haydi horona. Haydi horona. Yavaş, kafana düştü.
Ana.
Hı.
Gece anne.
Hı.
Gece.
Teyzen daha gelmedi. Birazdan gelecek.
Bu. Bu.
Baban da akşam gelecek. Ne getirsin sana gelirken? Ne getirsin? Ne getirsin? Ne getirsin gelirken?
Gece.
Ha?
Gece.
Çikolata. Başka?
Kongo.
Ha?
Kongo.
Tamam, motorlu çikolatadan getirsin. Başka? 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 Başka.
Şu.
Ha?
Şu.
Su mu? <laughs> Başka? Başka?
Şu.
Başka. Başka?
Şu.
Tamam, su da getirsin söylerim. Başka?
Diga.
Çikolatayı söyledik. Başka?
Şu.
Su da söyledik. Portakal? Portakal?
Poco.
Portakal da getirsin mi?
Tamam.
Tamam. Hadi şimdi öpücük at. Öpücük at.
Ne.
Bay bay.
Bye bye.